Avusturya. Sadece ismi bile karlı Alplerin, görkemli sarayların ve vals yapan çiftlerin görüntülerini akla getiriyor. Avrupa'nın kalbinde yer alan bu küçük ülke, zengin bir tarihe, nefes kesen manzaralara ve dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri büyülemeye devam eden canlı bir kültüre sahip. Tirol'ün yükselen zirvelerinden Tuna Vadisi'nin üzüm bağlarına kadar Avusturya, duyular için bir şölen. İster sanat meraklısı, ister tarih tutkunu olun, ister sadece büyüleyici doğal güzellikler arayın, Avusturya zengin deneyimler sunuyor. Mozart'ın büyüsüne, Viyana'nın imparatorluk geçmişinin ihtişamına ve Avusturya misafirperverliğinin sıcaklığına kapılmaya hazır olun. Avusturya'yı mutlaka görülmesi gereken bir yer yapan gizli mücevherleri ve ikonik yerleri keşfetmek için bir yolculuğa çıkalım. Avusturya'nın manzarasına görkemli Alpler hakim. Bin yıllar boyunca buzullar tarafından şekillendirilen bu yükselen zirveler, büyüleyici köyler ve pırıl pırıl göller için etkileyici bir fon oluşturuyor. Avusturya'nın en yüksek zirvesi olan Grossglockner'a ev sahipliği yapan Hohe Tauern Milli Parkı, her seviyeden yürüyüş parkurları sunuyor. Kendinizi kır çiçekleriyle çevrili, temiz dağ havasını içinize çekerken, göz alabildiğine uzanan panoramik manzaralarla hayal edin. Ancak Avusturya'nın doğal güzellikleri dağlarla sınırlı değil. Avrupa'nın en uzun ikinci nehri olan Tuna Nehri, ülke boyunca kıvrılarak pitoresk kasabaları ve üzüm bağlarını birbirine bağlıyor. Tuna bisiklet yolu boyunca keyifli bir bisiklet yolculuğuna çıkın. Yerel şarapları tatmak ve nehir kıyılarının huzurunun tadını çıkarmak için mola verin. Avusturya'nın tarihi, Avrupa tarihinin en etkili kraliyet ailelerinden biri olan Habsburg Hanedanlığı ile ayrılmaz bir şekilde bağlantılı. 600 yıldan fazla bir süredir Habsburglar, Viyana saraylarından geniş bir imparatorluğu yönettiler. Habsburg imparatorlarının kışlık ikametgahı olan Viyana'daki Hofburg Sarayı'nda zamanda geriye gidin. Görkemli devlet odalarını keşfedin. Büyük balo salonunda düzenlenen görkemli baloları hayal edin ve bir zamanlar bu salonlarda yürüyen imparatorların ve imparatoriçelerin yaşamları hakkında bilgi edinin. Habsburgların mirası, Viyana'daki muhteşem Schönbrunn Sarayı'ndan Innsbruck'taki imparatorluk bahçelerine kadar Avusturya genelinde görülebilir. Etkinlikleri, ülkenin sanatını, mimarisini ve kültürünü şekillendirerek Avusturya'nın kimliğinde silinmez bir iz bıraktı. Avusturya, klasik müzikle eş anlamlıdır. Mozart, Strauss ve Schubert de dahil olmak üzere dünyanın en büyük bestecilerinden bazıları Avusturya'yı yurt edindi. Zamansız melodileri dünya çapındaki konser salonlarında ve opera binalarında yankılanmaya devam ediyor. Dünyanın en ünlü opera binalarından biri olan Viyana Devlet Operası'nda Mozart'ın büyüsünü yaşayın. Figaro'nun düğünü veya Don Giovanni'nin bir performansına katılın ve operanın altın çağına geri dönün. Daha samimi bir deneyim için şu anda dahi çocuğun yaşamına ve eserlerine adanmış bir müze olan Salzburg'daki Mozart'ın doğum yerini ziyaret edin.
Genç Mozart'ın ilk senfonilerini bestelerken dehasının tam da bu duvarların içinde çiçek açtığını hayal edin. 5. Bölüm Avusturya'nın tadı, duyularınızı şımartın. Avusturya mutfağı doyurucu, rahatlatıcı yemekler ve zarif hamur işlerinin keyifli bir karışımı. İkonik Wiener Schnitzel'den enfes Sachertorte'ye kadar Avusturya yemekleri damak tadınızı şımartmak için birebir. Avusturya'ya yapılan hiçbir gezi ince, ekmekli ve tavada kızartılmış bir dana pirzola olan Wiener Schnitzel'in tadına bakmadan tamamlanmış sayılmaz. Gerçek bir Avusturya rahatlatıcı yemeği için patates salatası veya patates kızartmasıyla birlikte tadını çıkarın. Tatlı bir ikram için geleneksel olarak çırpılmış krema ile servis edilen kayısılı reçelli zengin bir çikolatalı kek olan Sachertorte'nin tadına bakın. Ve elbette hiçbir Avusturya mutfak macerası elma, kuru üzüm ve tarçınla doldurulmuş gevrek bir hamur işi olan Apfelstrudel'siz tamamlanmış sayılmaz. 6. Bölüm İmparatorluk Şehirleri, Zamanda Yolculuk. Avusturya, her biri kendine özgü karaktere ve cazibe merkezlerine sahip çok sayıda büyüleyici şehir ve kasabaya ev sahipliği yapmaktadır. Başkent Viyana, tarih ve kültürle dolu büyük bir metropol. Viyana'nın ikonik bulvarı Ringstrasse boyunca yürüyün ve Hofburg Sarayı, Parlamento binası ve Viyana Devlet Operası'nın muhteşem mimarisine hayran kalın. Michelangelo, Rembrandt ve Vermeer'in başyapıtlarına ev sahipliği yapan Kunsthistorisches Müzesi'ni ziyaret edin. Mozart'ın doğum yeri olan Salzburg, Salzach Nehri kıyısında yer alan pitoresk bir şehir. Dar Arnavut kaldırımlı sokakları, barok kiliseleri ve renkli evleriyle büyüleyici Altstadt'ı veya eski şehri keşfedin. Şehir ve çevredeki dağların panoramik manzarasını sunan Hohensalzburg Kalesi'ne fünikülerle çıkın. 7. Bölüm Modern bir ulus, ekonomi ve devlet. Bugün Avusturya, oldukça gelişmiş bir ekonomiye ve yüksek bir yaşam standardına sahip, modern ve müreffeh bir ulus. Avrupa Birliği üyesi olan Avusturya, uluslararası ilişkilerde aktif bir rol oynuyor. Avusturya ekonomisi, turizm, imalat ve teknoloji dahil olmak üzere çeşitli sektörler tarafından yönlendiriliyor. Ülke ayrıca hidroelektrik ve rüzgar enerjisine güçlü bir odaklanma ile büyük bir yenilenebilir enerji üreticisi. Avusturya, devlet başkanı olarak bir cumhurbaşkanı ve hükümet başkanı olarak bir şansölyenin bulunduğu parlamenter bir cumhuriyettir. Ülke güçlü bir sosyal güvenlik ağına sahip ve vatandaşlarına evrensel sağlık ve eğitim sağlıyor. 8. Bölüm Avusturya maceranızı planlama, ipuçları ve püf noktaları. Avusturya'ya bir gezi planlamak düşündüğünüzden daha kolay. Ülke hava, demiryolu ve karayolu ile iyi bağlantılara sahip ve bu da ulaşımı kolaylaştırıyor.
Schönbrunn Sarayı, Hofburg Sarayı ve Belvedere Sarayı dahil olmak üzere şehrin birçok önemli turistik yerine ücretsiz giriş için bir Viyana kartı satın almayı düşünün. Viyana'daki toplu taşıma, metro, tramvay ve otobüs ağıyla verimli ve uygun fiyatlı. Bütçesine duyarlı gezginler için Avusturya, hosteller, misafirhaneler ve ekonomik oteller dahil olmak üzere çeşitli uygun fiyatlı konaklama seçenekleri sunuyor. En iyi fırsatlar için şehir merkezinin dışındaki konaklama yerlerine bakın. İster romantik bir kaçamak, ister aile tatili, ister yalnız bir macera planlıyor olun, Avusturya herkese sunabileceği bir şeye sahip. Çarpıcı doğal güzelliği, zengin tarihi ve canlı kültürüyle Avusturya kalıcı bir izlenim bırakacağından emin.